Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor. Konu başlığımız ise şöyle. Bu dua ile duası anında kabul oldu, fakirdi zengin oldu. Evet sevgili dua kardeşlerim, Rabbimiz bize bana dua edin, duanızı kabul edeyim buyuruyor. Bizler yeter ki Rabbimize dünyamız ve ahiretimiz için hep hayırlı şeyler isteyelim. Hakkımızda hayırlı olanı ancak Allah bilir dostlar. Hiçbir zaman illa şu duam kabul olsun demeyelim. Olur da o isteğimiz hakkımızda şer olabilir ve bizi bir ömür sıkıntı çekmemize maazallah sebep olabilir dostlar. Öncelikle niyetlerimizde dikkatli olalım arkadaşlar. Bakın dostlar, yeni karşılaştığım bir kaynakta duamıza derhal karşılık verilmesi için tüm esmaları üstünde toplayan Allah Celle Celaluhu okumamızı öneriyor. Bir kimse herhangi bir konuda dua ve zikre başlamadan önce 66 defa, bu ebced değeridir arkadaşlar, Ya Allah Celle Celaluhu okur ve sonra hangi istek için hangi zikir, esma, ayet veya dua okuyacak ise onu okur, sonra duasını yapar ise Allah o kulunun duasına derhal karşılık verir diye belirtmiş dostlar. Evet, diyelim ki rızka daraldınız, sıkıntınız var maddi yönden. Önce duaya her zaman belirttiğim gibi en az 7 salavat, 7 istiğfar okuyun arkadaşlar. Sonra Rabbim, ben senin kulun olarak çok rızka darıldım. Biliyorum ki rızık sahibi sensin. Senden başka kapıya gitmem. Bana ve ihtiyacı olan tüm kullarına helalinden bol rızık ihsan eylemen için kapına geldim diye niyet edelim dostlar. 66 defa Ya Allah Celle Celaluhu, sonra 308 defa Ya Rezzak veya rızık için okunacak dua veya ayetlerden birini okuyabilirsiniz. Diyelim ki sevdiğiniz birinin sevgisini istiyorsunuz. Aynı şekilde duaya başlayalım. Niyetimizi sevgi için değiştirelim. Sonra 66 defa Ya Allah Celle Celaluhu ve sonra 100 defa Ya Vedud Celle Celaluhu okuyalım. Rabbim hayırlı dilek ve dualarınızı kabul buyursun inşallah. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim gönlünüzdeki ve kalbinizdeki her zaman olduğu gibi hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.